Herkese merhabalar. Bugün size Metaverse ortamından sesleniyorum. Gördüğünüz gibi burası benim farklı dünyadaki evlerden bir tanesi. Burası Rec Room olarak geçiyor. Beni göremiyorsunuz tabii. Hemen şuradan beni görmenizi sağlayayım. Merhabalar. Bu kırmızı kıyafeti daha yeni aldım. Bugün bayağı keyifli oldu benim için. Şöyle bakabilirsiniz bana. Fena değil aslında. Güzel bir ortam. Burada yani bu oda şu an bana ait. Aslında çok oyuncağım vardı ama bu odaları gezerken bir free değiştirme, yani bu odaları ücretsiz değiştirme hakkım var. O haklardan bir tanesini bitirdim. O yüzden Rec Room'a gidip oyun oynamam gerekiyor. Biraz oyun oynayıp o puanları kazanmam lazım ki biraz burada şey kazanabileyim. Buradan bahsedecek olursam burası benim odam. Odamda çok güzel bir ayna var. Diğer odamda oyuncaklar da vardı ama şu an <laughs> oyuncakların hiçbir tanesi ne yazık ki yok. Ama yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Yani şimdilik size buradan sesleniyorum. Recroom çok güzel bir ortam. Burada oyun oynayabiliyorsunuz, arkadaşlarınızla sohbet edebiliyorsunuz. Farkındaysanız ben konuşurken böyle konuştuğuma dair de <laughs> bilgiler de çıkıyor. Ağzım da oynuyor. <laughs> Çok komik oluyor böyle şöyle şeyler yapabiliyorsun. Peki. Buradaki odalarınızı değiştirmek isterseniz özellikle oda satın alabiliyorsunuz. Hep söylüyorum. Bunlardan da hep bahsetmeye çalışıyorum genelde. Neden bunlar bizim için önemli? Çünkü burası başka bir dünya ve bugün mesela dışarıda kar var. Dışarı çıkamıyorum ama burası gayet şık bir ortam benim için. İstediğim gibi gezebiliyorum. Hatta size bu kadar da yaklaşabilirim istersem. Ama önemli olan programlama ve grafik konusunda kendinizi geliştirmenizle alakalı birkaç tane şeyden bahsetmek istiyorum. Bu ortamları yaratabilmek için 3D tasarım bilmeniz ve bu ortamlara özel içerikleri üretebileceğiniz platformlara kayıt olmanız gerekiyor. O yüzden de birazcık da developerlık da yapmanız çok önemli açıkçası. Bakın mesela şapkamda şu an saçım biraz çıkmış ama bu görüntülerin olmaması için daha iyi tasarımlar olabilir. Şurada gördüğünüz gibi odanın şeylerini değiştirebiliyorsunuz. Görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi benim çok az bir şeyim kaldığı için, puanım kaldığı için şu an free odalara giriş yapamıyorum. Ama onun haricinde bakın benden paralı odalardan bir tanesini satın alabilirsin diyor. İşte böyle odalar yaratıp buralardan para kazanma özelliği var artık. Ve bunun sayesinde de aslında <laughs> evinizde oturduğunuz yerden insanların ihtiyaçlarına göre içerikler bulup içerikleri dizayn edip çok uygun fiyatlara burada verebilirsiniz. Bu odaların birbirinden farkı ne diyecek olursanız odaların içerisindeki bazı oynanabilir alanların olması. Benim bundan önceki odamda mesela boks yapabildiğim bir tane plastik bir adam vardı. Şöyle, şöyle, şöyle vuruyordum falan, böyle bir şeyler oluyordu. Orada güzel böyle bir rahatlıyordum. Basket potam vardı tam şu kenarda. Tam şuralarda bir yerlerde duruyordu. Buradan böyle atıyordum, böyle çok uzaktan basket atıyordum böyle. Sanki ofisinizdeymişsiniz, sanki evinizdeymişsiniz gibi bir ortam yaratıyor. Güzel tarafı, buralara böyle içerikler üreterek gerçekten çok ciddi şeylere sahip olabilirsiniz. Kazançlara sahip olabilirsiniz. Ben şimdi hızlıca burayı bir kapatayım. Bu benim Rec Room'un içerisindeki menüm açıkçası. Bu da profilim. Hızlıca bunu kapatalım. Evet, odanın içerisinde gezmeye devam edeceğim ama bu odanın içerisinde gerçekten size göstereceğim bir şey yok. O yüzden hadi hep beraber Rec Room'a gidelim. Peki, ben buraya Rec Center'a giderim o zaman ve odamızdan ayrılırız. Rec Center'ın içinde de gezmeye devam edelim. Rec Center'da genel olarak herkesin buluştuğu bir nokta. Şu anda Rec Room'un Center'ı yükleniyor. Yüklenir yüklenmez de başlayacağız. Burada genelde bir sürü insan oluyor ve evet, bir benim için oluşturulmuş starter paket geldi. Hemen şunu kapatalım. Hello. Oo, yeni bir kıyafet gelmiş. Bunu hemen bavulumuza koyalım. Teşekkürler. Gift for me. No. Okay. Hello everyone. Hello. Oh. İşte gördüğünüz gibi böyle birileriyle oyunlar oynayabiliyorsunuz. I am sorry. İşte Recroom bu yüzden çok kıymetli. Beraber burada insanlarla oyun oynayabiliyorsunuz. Hiç tanımadığınız insanlarla da tanışabilirsiniz. Yapmak istemiyorum açıkçası.
I want that. I want it. I want it. Hello? A bucket? What is on your head?
So someone had expensive outfit on doesn't mean that they're rich. It is what it is.
Gucci bucket. Is it a fake or a real one?
İnanılmaz bir, gerçekten inanılmaz ya.
No! No! No, my Gucci bucket!
Allah. Topu bir yere attım ama nereye attım?
What bucket?
Yes be! İşte bu.
So you put yourself in this bucket. No, I actually shouldn't be in a bucket. Get out.
Yeah!
Yes, the hell? I said I clean it out.
I'm black like a dime.
In that bucket.
I fuck him.
Recroom böyle işte sosyalleşmek için baya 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 iyi bir yer. O yüzden biraz daha gezdirmek istiyorum sizi. Burada hatta biraz su içelim. Oh, iyi geldi valla. Şu neydi? At gitsin ya bunu. <laughs> Çok seviyorum böyle şeyleri. Buradaki her şeyle etkileşime girebiliyorsunuz. Ama bazı objeler işte böyle objeler etkileşimi yok. Buradan hemen bir tane kart çekelim. Oh, hemen şu garip oyuncaklar. Bu oyuncakları da bırakabiliriz. Burada evet. Buradan istersek bunu alabiliriz ama istemiyorum şu anda. Almamıza gerek yok. Gerek yok. Heh, işte bundan bahsediyordum. Bu benim odada da var. Bak şöyle bir aslında oyuncak bu. Böyle şöyle vurarak oynayabiliyorsunuz. Aha, üstüne çıktım. <laughs> Çok ilginç. Evet, bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli bir Rec Room ziyareti olmuştur sizin için. Ben şimdi oynamaya devam edeceğim. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.
This water ball.
Şimdi odaya geri döndüm. Odamı eski halinde buldum. Çok mutlu oldum buna. Bu odayı değiştirmeyeceğim bir daha kesinlikle. En sevdiğim odalardan bir tanesi. Bugün sizlere dediğim gibi güzel bir alandan bahsetmeye çalıştım. Burası Rec Room ve Rec Room'da inanılmaz bir efsane bir ortam var. Buradan seslenmeye çalıştım. Burayla ilgili pazarlama düşüncelerim var. Onları da bir sonraki videolarda paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle ortamın nasıl olduğunu ve bu ortamda neler yapılabileceğine dair bir şeyler paylaşmaya çalıştım sizinle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.